Merhaba değerli izleyiciler. Uzun süredir Gönül Bağı'ndan sizlere seslenemiyorduk ama bugün kıymetli bir misafirimiz var. İstanbul'dan Afşin'imize geldiler. Biz de bu vesileyle Gönül Bağı'nda sizlere seslenmek istedik efendim. Misafirimiz Nurettin Yeşil, ses sanatçımız. Gerçekten Afşin'imizde doğmuş, büyümüş, Afşin'imizin kültürünü Marmara'ya taşımış ve şu anda da İstanbul'da ikamet eden kıymetli sanatçımız. Gül Yüzlü Sevdiğim adlı albümüyle de tanıyoruz kendisini. Hem bugün ziyaretimize geldiler. Biz de fırsattan istifade hem kendisini tanıyacağız hem de bir güzel bir türkü isteyeceğiz kendilerinden.
Eyvallah.
Abi, Nurettin Yeşil kimdir? Biz sizden dinlemek istiyoruz.
Öncelikle teşekkür ederim bizi buraya çağırdığınız için. Nurettin Yeşil Afşinlidir. Afşin'in Acışar köyünde doğdu.
Güzel.
Çobancılık yaptı. Saz çaldı dağlarda, orada burada.
Güzel.
Kendi kültürümü, kendi öz kültürümü icra etmeye çalıştım. Maksuni'nin yolunda işte bizim bu halk ozanlarının yolunda. Şimdi sayacağım bir sürü insan var. Bunları benimseyerek yola çıktım ben. Severek, gönül vererek çıktım yola.
Allah razı olsun.
Ondan yaklaşık 40 yıldır da bu işi yapıyorum. 7 yaşında bağlamaya başladım ben.
Güzel. Güzel abi.
İlkokul 1'e gidiyordum.
Güzel.
<clears throat>
Şöyle değerli izleyiciler, Azize Müzik yapımdan çıktı. Gül Yüzlü Sevdiğim.
Evet. Hüseyin Öz tarafından yapıldı.
Peki devamı var mı abi inşallah? Yani albüm çalışmalarımızın?
İnşallah olacak. Evet.
İnşallah.
Devamı gelecek.
Çünkü bizim burası suyun gözü sayılır. O yüzden yani devamının olması lazım.
Şimdi devamı tabii ki gelir. Olur da. Yalnız bizim buna önce bir değer vermemiz lazım.
Evet.
Şuna önce bir kıymet vermemiz lazım. Çünkü bu bir emektir.
Tabii ki.
Bu kolay kolay kendi kendine olmuyor. Basit bir şey de değildir.
Tabii.
Böyle işte kenara atılacak bir durum da değildir. Çünkü burada duygu vardır.
Tabii. Evet.
Burada emek vardır. Burada ses vardır. Burada her şey vardır.
Elbette.
Ha biz bunları alırsak eğer, bunlara değer verip işte arabamızda da dinleyebiliriz, evimizde de dinleyebiliriz.
Aynen.
Biz bunlara kıymet verdiğimiz sürece bunun arkası gelir.
Elbette ki. Tabii değerli izleyiciler, yani bir fani dünyada yaşıyoruz. Bunlar kalıcı eserler, kalıcı kayıtlar.
Tabii ki.
Yani bu çok önemli. O sebeple sanatçılarımızı bu noktada desteklemek de lazım. Abi şöyle, inşallah ben çalışmalarınızın devamını bekliyorum, devamını diliyorum. Daha nice albümleri hem haber yaparız hem sizleri de misafir ederiz.
İnşallah sponsorlarımız olursa niye olmasın?
Baş tacı, aynen.
<laughs> Çünkü kendi gücümüzle olan bir durum değil bu.
Biz tabii ki.
Mümkün değil yani, yapamazsın zaten.
Tabii.
Maliyeti yüksek bir şeydir.
Şimdi abim dedi ki ya böyle böyle ben İstanbul'dan geldim ama geldiğim gün üşüttüm.
Üşüttüm he.
Abi havası sert, insanı mert bir memleket. <laughs> Doğru mu abi?
<laughs> Tabii. Aynen öyle oldu, evet.
Biz şimdi tabii karınca kararınca güzel bir eser sizlerden istiyoruz. Buyurun efendim.
Valla ben elimden geldiği kadar okumaya çalışacağım. Kusuruma bakmasınlar.
Buyurun.
Başla sevdiğim akıl seversen vay vay vay. Gel ağlatma beni eller içinde vay vay vay. Hep bizi söyleşir bu devrin alem vay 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 vay. Beni destan ettin eller içinde vay, içinde vay, içinde vay. Beni destan ettin eller içinde vay vay, içinde vay, içinde vay. Hasretin sineme yaralar açtı vay vay vay. Kaybettim aklımı fikrim dolaştı vay vay vay.
Aktı gözüm yaşı sele karıştı vay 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 vay. Dost eline giden seller içinde vay, içinde vay, içinde vay. Dost eline giden seller içinde vay, içinde vay, içinde vay. Bu garip başımı sevdaya saldı vay vay vay. Kaybettim aklımı, yüreğim şaştı vay vay vay. Şaşırdım yolumu, perişan oldum vay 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 vay. Bir Mecnun misali çöller içinde vay vay, içinde vay, içinde vay. Bir Mecnun misali çöller içinde vay vay, içinde vay, içinde vay. Eyvallah. Neşet Ertaş'ı da almış olduk bu arada.
Abi şöyle gerçekten Saz noktasında, söz noktasında çok zengin bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu noktada umman arkanız sıkıntı yok.
Tabii ki.
Yani o noktada
Benim sağım solum sağlamdır. Sen rahat ol.
<laughs> aynen, aynen.
<laughs>
Abi çalışmalarınızın devamını diliyorum.
Eyvallah.
İnşallah her geldiğinizde biz Afşin Merkez Yayın Grubu'nda misafir etmek arzu ediyoruz. Ve sesiniz, soluğunuz hiç bitmesin diyoruz inşallah.
Eyvallah babam.
Çok teşekkür ederim.
Sizin de emekleriniz hiçbir zaman bitmesin.
Baş tacı.
Böyle güzel şeyler yapıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Kimseyi ayırmadan etmeden herkesi eşit bir şekilde gördüğünüz için ben size teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Baş tacı abi.
Olması gerekeni yapıyorsunuz.
O bizim zenginliğimiz.
Ha, olması gereken de bu zaten.
Yani ondan ödün verme şansımız yok. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Eyvallah.